Evet arkadaşlar, ilk olarak selamünaleyküm. Şimdi tekrar bir videodayız. Belki uyanırız bir. <laughs> Videomu beğenirseniz, para kazanırsam size güzel güzel içerikler söylerim. Yalnız yüz abone olunca soyadımı söylüyorum. Hüseyin Hamza olan değil ha. Sesimiz çok ya. De dur konuşma. Sabilimi sahilin. Allahümme salli. Dur bir sahilde. Belki uy. Dur bir sahilde. Belki uyanırız bir sahilde. Dur konuşma. Sabilini sahilde. Belki uyanırız bir sahilde. Dur konuşma. Sabili bir sahilde. Belki uyanırız biz. Eski proluğumuz geldi mi be diyoruz. Dur bir sahilde. Yaz çok yakında Brawl Stars videoları da gelecek. Ya şu anda benim telefonum oldu. Evet. Ve bu üçüncü telefonum. Ve en çok güzelce çalışan da bu. Bu yüzden artık oradan bir Brawl Stars videoları gelecek. Ve oradaki ana hesabımda da bir korsan koltuğum var. Belki uyanır. Kadı mafyas. Kadı gel, kadı B, lakay mafyas. Kadı S, kadı B, lakay mafyas. Ya yapamadık ya. Ama bu sefer vallahi da yaptım. Kadı mafyas. Kadı gel, kadı B, lakay mafyas. Kadı mafyas. Kadı gel, kadı B, lakay mafyas.
Oğlum şu anda burada olan bir tane bir arabadan önce gelmem peki. Kade mafyas. Kade giyel, kade bel, kade mafyas. Kade dost. Dün günlerden neydi? Zafer Bayramı mıydı? E galiba. Neyse Zafer Bayramımız kutlu olsun, bitti. Kade mafyas. Kade gel, kade bel. Benim doğum günüme çok az kaldı da doğum günü hediyesi olarak e, bir tane bir video paylaşacağım dört Ekim. E, ona bir tane bir on beş like atarsanız, bir tane daha abone olursa bir kişi çok sevinirim. <laughs> Bakın sadece bir tane abone artı on beş like. Ben öyle fazla istemiyorum. Neden? Kanal izlenmiyor. Durun bekleyin bir saniye. Kade mafyas. Kade gel, kade bel, kade mafyas. Kardeşim ver bakalım be şarkısını. Kade mafyas. Kade gel, kade bel, kade mafyas. Kade mafyas. Kade gel, kade bel, kade mafyas. Ya <laughs> yavaş gezmeme rağmen virajda öldüm. Bu ne biçim zıplama lan? Evet, karakterimiz neredeyse kel. Bunu seviyorum dostum. Kade mafyas. Kade mafyas. Kade gel, kade bel, kade mafyas. Şimdi bakın size bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Bunu bakın büyüğün, büyüklere de söylüyorum, tamam mı? Benim yaşım on, doğum günüme girince tabii. Şimdi isterseniz, tamam mı? Bir sürü arkadaşınız olsun, tamam mı? Sizi bir kere bile yarı yolda bırakmaya bir tane arkadaşınız bile olsa ona asla bir şey emanet etmeyin. Neden? Bir gün olur sizin içinden size bir öfkesi olur. O öfkesini onunla boşaltır. O yüzden asla böyle bir şey yapmayın. Bakarsın bir gün parayı bulursun, köşeye dönersin. Arkadaşı sana yalvarır. Ona bir tane bir beş bin verirsin. Git bana çok güzel bir tane bir yemek yap diye, tamam mı? Ne oldu? Git bana çok güzel bir tane bir yemek al diye, tamam mı?
Bakarsanız arkadaşı sizi Instagram'dan engellemiş, WhatsApp'tan, YouTube'dan, bütün platformlardan engellemiş, TikTok'ta dahil. Tamam mı? Telefon numarası da çıkmış, gitmiş o parayı yemiş. Bir daha da bulamazsınız mesela. Doğru değil mi? Yani nasıl olsa sizi hiç yarı yolda bırakmayan bir tane bir dostunuz bile olsa bunları yapabilir. Daha yeni tanışsanız sizi bir kere bile kırmayan bir tane dostunuz bile olsa bunu yapar mı? Yapar. Senin örneğin eline öyle bir büyük para verseler sen bunu yapmaz mısın? Doğru değil mi? Bir de bir şu. Örneğin tamam mı? Şimdi gitseniz tamam mı? Bir saniye. on tane beş kuruşluk dostunuz da olsa elli kuruş eder. Bir tane elli kuruşluk dostunuz da olsa elli kuruş eder. Ama şimdi bir tane elli kuruşluk dostunuz olsa sırtınız yere gelmez. Ama şimdi gitsen sen tamam mı? O arkadaşın satsan diyelim. Sizce arkadaşın size küsmez mi? Hem de ne arkadaşı lan? O diyelim ki sizin babanız anasını satayım. Her ne olursa olsun konuşmaz. La ta götüme giren... Am- Neyse. Ben bir mikrofon kapatıyorum, birazcık bir soracağım da. Gel bakalım, gel gel. Aç lan şu camı.
Gebertirim. Allah'ım ya. Çatlak anasını satayım ya. Oğlum bu nasıl bir trafik lan? Oha. <laughs> Oha. Oha. Bak bak. Çakalaya bak. Oğlum burada adam geçiyor, adam resmen ya. Kaza yaptırıyor bak böyle. Ya. Ya ben vallahi ben böyle ben polislerin kafasını kıracağım. Hadi bay bay.